Türkiye, Akdeniz iklim kuşağında yer almasından dolayı iklim değişikliğinden en çok etkilenen ülkelerden biri. Uzmanlara göre iklim değişikliğine bağlı olarak yağış rejimlerindeki değişimler, tarımsal üretimi tahminlerden daha fazla olumsuz etkileyebilir. Türkiye için önemli tarımsal ürünlerin iklim değişikliğinden nasıl etkilendiğini inceleyen bir araştırmaya göre, üretimde en büyük tehlike, kuraklık ve aşırı sıcaklar. Düşük veya düzensiz yağışlar da verimi düşürüyor. Gerekli önlemler alınmazsa, tarımsal üretim ciddi şekilde azalabilir ve bu da gıda tedarikinde zorluklara neden olabilir. Kuraklık, Güneydoğu Anadolu bölgesinde buğday, arpa, Antep fıstığı ve pamuk gibi önemli ürünlerin verimini düşürdü. Benzer şekilde Ege, Marmara ve Akdeniz bölgelerinde zeytin ve zeytinyağı üretimi olumsuz etkilendi ve Türkiye bu alandaki rekabet avantajını son yıllarda kaybetti. Sıcak hava şokları, zeytin sineği gibi zararlıların hızla yayılmasına sebep olurken, dolu fırtınaları da ürünlere ciddi fiziksel zararlar veriyor. Araştırmaya göre, Türkiye'de ekili alanların büyük bölümünü kaplayan buğday, arpa, pamuk ve çayın karşı karşıya kaldığı etkiler, bölgeye ve zamana bağlı olarak farklılık gösterse de, genel olarak kuraklık ve yüksek sıcaklıklardan kaynaklanıyor. İklim değişikliğinden en çok etkilenen tarımsal ürünlerden biri de, Türkiye'nin dünya çapında söz sahibi olduğu ayçiçeği. Konunun uzmanları, iklim değişikliği ve kuraklığın ayçiçeği üretimini olumsuz etkilediğini belirtiyor.
Özellikle Trakya'da yazlık bitkilerin risk altında olduğunu dile getiren tarım uzmanları, ilkbahar ve yaz yağışlarının azalacağını hatırlatarak, bu aylarda sıcaklığın aşırı yükselmesinin buharlaşmayı ve bitkilerin su ihtiyacını arttırdığı için yazlık bitkilerin ekildiği Trakya'da özellikle ayçiçeğinin riskli duruma düşeceğini vurguluyor.
Evet, Trakya'nın en güzel ovalarında ayçiçeklerinin arasındayız. Ve tabii ki su gerekli daha iyi büyüyebilmeleri için. Çünkü küresel iklim değişikliği nedeniyle bu ayçiçeklerinde de verimlilik düştü. Bir de malum ilaçlama gerekiyor. Çünkü bir takım böcekler ayçiçek verimini düşürüyor. Bunun yanı sıra ayçiçek fiyatlarında bu küresel iklim değişikliği ve böceklerin istilası yüzünden ayçiçeğinde verim düşük olmasına rağmen fiyatlar da düşük oluyor. Oysa fiyatların üreticiyi tatmin edecek boyutta olması gerekiyor. Ülkemizin ciddi anlamda ayçiçek yağına ihtiyacı var, ayçiçeğine ihtiyacı var. Bu nedenle bizim yurt dışından ayçiçeği ithal etmemize gerek kalmadan kendi ülkemizde yetişen ayçiçeklerinden yeterince yağ elde edip halkımıza sunmamız gerekiyor. Çünkü bu gördüğünüz bu güzel manzara, bu güzellik çok büyük emek isteyen bir ürün ve bakım isteyen bir ürün. Bunun çapalanması, bu hale gelmesi, korunması, sulanması daha görüyorsunuz. Bakın daha yeni başak vermiş ve bu başaklar daha yeni yeni en az 1-1,5 ay gerekiyor. Ve bu süreç içerisinde mutlaka özellikle akşamları sulanması gerekiyor. Ve kurak bir durum var ortada. İnşallah yağmurlar da yağar, ayçiçekler de beslenir ve ilgililer de bizim sesimizi duyar. Biz üreticinin sesi olarak ayçiçeklerinin yeterince fiyat verilerek üreticiyi mağdur olmaktan kurtarmasına vesile olmuş olur.
Yapılan araştırmalar, iklim koşullarının Türkiye genelinde yağlık ayçiçeği veriminde %20 azalışa neden olduğunu ortaya koyuyor. Bu arada, kuraklık Konya'dan sonra Trakya'da obruk oluşumuna yol açıyor. Tekirdağ bağlı Çorlu ve Malkara ilçelerinde obruklar oluşmaya başladı. Birçok çalışma, ekstrem sıcaklıkların ve kuraklık riskinin Güneydoğu Anadolu, Akdeniz ve Ege bölgeleri için çok yüksek, hatta kaçınılmaz olduğunu gösteriyor. Bu nedenle, öncelikle pamuk, ardından ayçiçeği ve buğday için önemli riskler bulunuyor.
Ayrıca, ülkemizin dünyada önemli paya sahip olduğu fındık da, iklim değişikliği yüzünden verim kaybına uğrar hale geldi. İncelenen ürünler arasında iklim değişikliğine bağlı en büyük etki, Güneydoğu'daki pamuk üretiminde görülmüş. Araştırmalara göre, aşırı sıcaklıklar ve kuraklık, verimi %10'dan fazla düşürmüş durumda. Tarım uzmanları, iklim koşullarının değişmesiyle birlikte çiftçilerin farklı ürünlere yönelebileceğini hatırlatarak, yeni koşullara ve toprak yapısına uygun bitkilerin uzmanlara danışılarak belirlenmesi gerektiğini vurguluyorlar.